Metin, görüyorsun değil mi? Millet teknolojime hasta. Ama sen hala benim değerimi bilme. Metin ne yapıyorsun?
Neyle yapıyorum ya? Para çekiyorum.
Ver ben çekerim.
Ya çekerim ben.
Ben çekerim, şifreni söyle.
Ya ne şifresi oğlum çeker? Bak. La gitsene önümden.
Bak, hayatta dokundurtmam, gönül koyarım.
Gericim, dokunmadan çekiyorum zaten. Dokunmadan çekeceğim zaten. Dokunmadan da çekerim.
Yapı Kredi teknik. Dokunmadan mı?
Dokunmadan.
Ha.
Ha.
Ama abi dokunmadan <laughs> nasıl çekecektin?
Dikinmeden nasıl çekebilirim ki? Dikinmeden nasıl çekecektim ki?
Seni bitireceğim ya.
Çekemeyenler utansın kardeşim.